Arkadaşlar yeni videom geliyor. Bugün yatağın üstünde yirmi dört saat kalmaya çalışacağım. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Yarış başlasın. Arkadaşlar yarışım başladı. Ee, şimdi ne yapacağım bilmiyorum. Şimdiden canım sıkılmaya başladı. Siz şu an elli bin like gelirse bunun daha iyisini çekeceğim. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like iki yüz bin like gelirse çok büyük bir bomba bir şey çekeceğim. Ama korkunç olacak. Korkunç bir video olacak. Sakın ve sakın. Böyle böyle zamanlarda gelecek. Gelecek yani, çekeceğim. Hadi bakalım. Başladı şu an. Arkadaşlar şöyle üstüme koysam. Durun ben şöyle üstüme koyayım. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bak geliyorum ha. <laughs> Ananı. Düştü arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Hadi çıkalım be. Allah. Ya şöyle koyacağım ben bunu da. Durun. Ya kalkayım bir. Birazcık zıplamak istiyorum. Şimdi ilk görevimi yapacağım. Bunu buna değil de buradan oraya atlayıp buraya geleceğim arkadaşlar. Geçtim mi? Çok kolay. İşte yaptım. Ee, bu kolaydı, bu en kolayıydı. Zorlaşacak. Birazcık spor yapalım. Like atmayı unutmayın kesinlikle.
Git sen. Git buradan git. Git, hayır çıkma. Git sen buradan, video çekiyorum. Git. Git anneye. Hadi spora bak. Ya git. Oğlum yanımdan git. Git git. Video çekiyorum. Hayır. Hadi git tamam hadi. Hadi git bak. Hadi git, sana baş bir şey verecek. Anne sana git çikolata versin. Anne şunu çağır yanına. Anne. Tamam gel hadi gel yanıma. Arkadaşlar işte kardeşim. Bırak onu elindekini. Git al. Allah düştü. Oğlum ben nereye bakıyorum? Arkadaşlar. Başladı şu an gerçekten. Bakın. Fuca, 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 fuca. Sizi bir yere koyacağım. Sizi koyacağım. Hepiniz düşer. Arkadaşlar birazcık yatalım. Kaydı birazcık kapatacağım. Şöyle koyacağım sizi. Ben birazcık yatacağım, kestireceğim. Hadi ben birazdan gidiyorum.
Abi.
Sus hadi yat.
Abi.
Hı. Arkadaşlar. Geldim. Yattım birazcık. Bakın.
Kalkalım. Arkadaşlar başka istediğiniz video, başka istediğim bir şey varsa sorun. Yapayım hemen. Çekişler de yapılacak ya. Ama bir şey vermeyeceğim yine de. Çok büyük bir video çekeceğim biz. Yarından sonra çekeceğim onu da. Orada bekleyemeyeni bir saat sonra bu saatlerde çekeceğim ama öyle böyle ama akşam çekeceğim onu. Akşam olacak çünkü o. Akşam olması gerekiyor. Akşamları karanlık oluyor ya şimdi sabah ya. Sabah nasıl yapacağız? Sabah şey çekerim. Ben, ben topla bir şey çekerim. Boşuna dönüyoruz. Boşu boşuna dönüyoruz. Çocuk işte. Arkadaşlar bir, bir buçuk saat sürecek mi çekmem? Bir tane daha ceza olacak. Ama o birazcık zor olacak. Onu yapalım mı? Yorumlarda yapın. Çok büyük bir ceza yapacağım şimdi kendime. Sizi şimdi durun. Geçin oraya. Dur geçelim. Sizi şöyle bırakayım, oraya geçeceğim. Geldim. Geldim. Sizle.